Bura gecekondu olduğu için Melih Gökçek çarpık gecekondu şeyi değil, çarpıklaşmaymış. Önce niye çarpıklaşma değildi de şimdi çarpıklaşma oldu bu? Biz burada 30 senedir oturuyoruz. 30 senedir bir şey yoktu da şimdi ne oldu? Bize diyoruz yerimize yer verin. Tamam biz taşıyın başka bir binaya. Yahut başka yere taşıyın, yıkın. Biz yıkımına engel değiliz.
Çarpık kentleşme.
Neyse, görünümü çirkin gösteriyorsa bizi götürecek bir şeye taşıyacak. Ondan sonra gelecek yıkacak. Biz ona da karşı değiliz.
Senedir buraya vergi veriyorum.
Buranın ışığı var, suyu var. Her şeyi vermiş değil. Niye yani? Tut, götür, madem çarpık kentleşme, bura kötüymüş. Bura görünümü bozuyorsa sen götürürsün bizi bir Türkiye'ye taşırsın. Ondan sonra gelir yıkar koy gidersin. Bizim de o zaman karşı çıkma hakkımız yok. Ama tutmuş adam çıkacak, çık nereye çıkacak evimiz yok var.
15-20 sene oluyor.
Yer verdik dediler, yer verdik. Yeri bize vermediler ki. Yeri zenginler alıverdi. Biz kaldık geri burada. Hani benim yerim gelsin. Aha ben burada 30 senedir oturuyorum. 30 senedir sana şurayı verdim desin. Yok, bizim yerlerimiz yok. Bize verildi görünüyor ama bizde yer yok. Bize kesin bir yer gösterilmedi. Bizim kesin kesin bir yerimiz yok. Almış, aldığı önceden ta şey döneminde, İsmail Değerli'nin döneminde alınmış. Alınınca millete dediler ki şu kadar taksit ödeyebilirseniz gireceğiniz. O kadar taksit taksidi neyle ödeyeceğim? 2 tane çocuk var, okuyor. Eşimin yaz var, kış işi yok. Biz nereye gidip de nerede ödeyecektik? Ödeyemezdik. Ne girdik ne ödedik.
Çocuklarımız terörist olmuş.
Ne zaman terörist olmuş? Çoluk çocuk evine şey diyorsa bu teröristlik midir? Akşam öyle gazetede yazı geçiyor. Alt yazıları geçiyor. Niye teröristiymiş? Gelsin ben o zaman bizi ev üstümüze yıksın.
Sebebi rant. Rant. Biz yıkılmasın demiyoruz, burada duralım demiyoruz. Burada duralım demiyoruz ama başımızı sokacak bir yerimiz bizim bütçemize göre, maaşımıza göre kontrol edip bize bir yere sıkıştırsın, yani bir ev versin, ödeyebileceğimiz kadar mesela. Ne ödeyebiliyorsam, yani maaşı da devlet veriyor. Ben de devlete oy verdim. Ondan sonra gelip başımıza yıktılar işte, buraları yıkıyorlar. 5 senede bir çıkarma yapıyor. Her 5 senede. 96'da başladı. 2000 yılında geldi. 2000 yılında işte bilmiyorum orada ne derece oldu.
Çoluk çocuk giremediler buraya.
Dikiliyordum. Tazikli suyu vurdu, yüzümün üstüne kapadı. Bir ben değilim, bizler hepimizi. Kapadı, kalkacağım zaman kalkacağım, ben yaşlı bir insanım. 70'e merdiven dayadım.
Bir çıkarma yaptılar, millet şimdi ne yapacağız? Tir titriyor, sokaklarda yattık. Dediler ki tabii ki canı para isteyenler, içimizden o da mahallemizden dışarıdan dediler ki bir kooperatif kuralım. Belediye yönlendiriyor, yine Mamak Belediyesi. Kooperatif kuralım, size bir arsa aldım, kooperatif kurun oraya. Tamam biz sevindik. Ne, kaça mal olacak bize? Bir sigara parasına ev sahibi olacaksınız dediler. Herhalde ayda bir sigara parasıydı o. Sonra kooperatif kuruldu. Biz tabii elimizden ne geldiyse 20 milyon, 50 milyon gücün yettiği kadar gücü yeten yatırdı.
Zaten
Mamak Belediyesi'nin şeyleri, çalışanları yarısı girdi. Ödeyemedi. Zaten çıktı bir sigara parası dediler ama 20 milyondan başladı, 50 milyon, 60 milyon, 100 milyon, 200 milyona çıktı. Herkes çıkmaya başladı oradan. Ödeyemiyoruz ki. Kimse ödeyemiyor. İşsiz, memur, emekli, yani malul emeklisi. Diyelim ki iş bulsa çalışıyor mesela bu çocuk. Oradan şey yaptılar. Siz buradan işte kooperatif kurduk size, burayı ödeyeceksiniz. Ödeyemeyeni çıkardılar, ödeyemeyeni çıkardılar.
Şey dedik, enkaz.
Enkaz aldınız, imza verdiniz dermiş. Birine 100 bin lira verdiysen, yerine imza istediysen vatandaş vermiştir sana. Ben bu ev benim değil, ben burada oturmayacağım, al yık dememiştir ya, onu öyleye çevirerek milletin elinden imza almışlar. Belki benden de aldılar, bilmiyorum, hatırlamıyorum bir şey. 10 sene oldu zaten. 100 bin lira da bana verdiler enkaz parası. Enkaz yani şu üstüne koyduğumuz kiremit, taktığımız kapının parası. Onlarla ne ilgisi varsa bilmiyorum. Şimdi siz hakkınızı aldınız, biz burayı yıkarız, kesin yıkarız. Yapılacak bir şey bilmiyorum. Hem var hem yok. Yani hakkımızı arayacağız. Onun şimdi şeylerin, gaz bombalarının o fişeklerini topladım bir kısmını. Kapılara attılar. Yani biz yani insan gibi barınmak istiyoruz.
Sığınakları yok demek.
Bizim elimizde dosyamız var zaten.
Mücadele
Avrupa İnsan Hakları'ndan kazanılmış hakkımız. 95'ten beri, 96'dan beri bunlar buraya bir daha bize kağıt göndermediler. Biz sandık ki gece konularımız bize kaldı. Devlet bizi ya dokunmayacak daha. Ya böyle bir zaten zaman aşımına uğradığını biliyor. 10 kere kafamıza yıkardı burayı.
Sen şöyle Atom daha yüksek.
Şimdi ben 1940 doğumluyum ben.
Anlayan anlamayan anlatıyor en azından.
Merdiven dayadım falan dedim de aslında 46'ymışım da neyse 40'ı kabul edeceğim.
Lütfen burayı terk edin gidin. Hayatınız riskli.
72. Azdan az gider, çoktan çok gider.
Gidecek bir yeriniz olmasa da burada durmayın.
Kolayca bir sürgün olmayacak burada.
Gerekirse biz şunu yapacaktık.
Bir sürgün yapamayacaklar.
Karar almıştık iyi kötü.
Ben kendi adıma konuşuyorum.
Çünkü şöyle düşünelim ya. Şurada bir tane bomba var.
Mahallenin adına değil, mahalle ne yaparsa yapsın. Ya öldürürler. Dün orada öldüm gittiydi.
Bomba var. Ya da molotof var ya demeye çalışıyorum.
Panzeri sürdü üstüme. Gaz verdi, orada bayılmışım işte.
Bomba var.
Sürmüşler içeri, su falan koymuşlar.
Birebir oturur musun burada?
Şimdi ben yuvam için her şeyi yaparım.
Duvarda bile oturamazsın. Biz dedik hani en azından bir şey yaparız karavana ya da böyle barakta bir şekilde barınmak geldi hani hiçbir şey yapamazsak bile kısa bir sürede olsa bunu bile yaparız göz önüne aldık yani.
Kentsel dönüşüm adı altında ne rantlar sağladılar? Ne o bayraklar, Erdoğan bayraklar mı ne? Yani bir kere onlar yedikleri Hapsettikleri, ne bileyim yandaşlarına peşkeş çektikleri şeylerine, servetine uğraşsınlar. Vatandaşın gece kondusuyla uğraşacaklar. Giremediler. Kalabalıktı. Her şeyi göze aldık. Eve gittim düşünürken aklıma bir şey geldi. Mahallemiz için, gecekondularımız için bir şiir yazdım. Onu okuyayım. Mama bir rüzgar esti. Sonbahar mı geldi bilmem. İki oda bir mutfağım yıkılır mı onu bilmem. Doğusundan batısından yerleşmiştir bunca insan. Yobazların darbesinden kurtulur mu onu bilmem. Mamak deyip geçmesinler, insanları seçmesinler. Sesimizi dinlesinler, duyarlar mı onu bilmem. Duymazlarsa duyuracağız. Duyurmaya çalışacağız.
Çin ma şim koti. Perna ra bere ma ma xo şim ma vejime ne cira ne vejime. Şim teber ra vindeni. Za ma çino. Ev bone ma çino, toa ma çino, ma kira nişkime bidime. Teber ra vindim ne yapa? Sakın perna ra bidro ma. Ma pere ra ma çine ke ma şim. Ma vezeno, bonuna ma bon rizna, ma vezeno ma perna ra bidro ma qeqeni. Pere ra çino ma şim koti şim.
Kanun, hukuk, yasaların hakkında evlerimizin yer istiyor. Taksiratı dökülüp ödenmez. Başka tapulu, imar iskanlı, efendime söyle, bu düzende yürümesini istiyor. Ama AKP'nin durumuna gelirsek, AKP'de mührunda her şeyi yapan, düzeni bozan bu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelirsek zatı yetkisi, MHP'ye gelirsek zatı yetkisi. Gerekli olanı her şeyi yapan AKP, Recep Erdoğan. Tayyip Erdoğan değil, Recep Erdoğan onun adı.
Peki bu evleriniz yıkıldı. Sizin talepleriniz nedir bu evler için? Ne istiyorsunuz?
Zaten ben dün dedim ki ben zaten satıcı bir insansınız dedim. Libya'dan geldi 30 bin kişi dedim. Suriye'den geldi 30 bin kişi dedim. Bunlara hak tanınıyor, mekan tanınıyor dedim. Tarih boyu Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet yapan halkın hizmetine neden hak tanımıyor, mekan verilmiyor dedim. Madem ki öyle dedim, siz satıcı olduğunuz süre içinde dedim. 12 sene, 6 ay, 3 ay veyahut da geçtikten sonra dedim. Kanun, yasa, hukuk o mekanda oturan kişilere hak tanıması kararına varılması dedim. Ben bunu anlattım. Ama parasal durumuna gelince materyali östedim. Belediye reisinden aidat olarak ödemeye hazırım dedim. Ben bunlar konuştum.
Yıkımları da panzerler geldi, polisler geldi. Halkımıza bir sürü işkence, zulüm yapıldı. Rat var. Bu ratları bozamadık, yapamadık. İşkence, zulüm var. Başka bir şey yok. Ama Türkiye Cumhuriyeti bu düzenle giderse
Ne kardeş?
biter.
Basın mı ne?
Amerika Birleşik Devletleri
Bak şey yani yok kimseyi bulamaz.
1960'larda 61'lerde girdi zaten. Kanımız emdi. Emperyalist bir devlet. Her devletten girdi. İsrail'den girdi, Yunanistan'dan girdi, her devletten girdi.
Meşhur olacaksın, yavaş konuşun.
Bu düzenlerin zaten bozulmamanın mümkünü yok yani. Baskı, tehdit, rat var. Ayrımcılık var. Bu ayrımcılığı zaten yenmek için iki cepheden birisi. Buradaki İmroğlu Deresi'ndeki olan bir vatandaşların evlerinin yerine arsa tahsisi parayla tahsis olarak ödenmesini istiyor. Bu ratların da ortadan kalkmasını bekliyor. Başka bir cümle yapamam.